Risk ödül oranı çoklu emir göstergesi farklı platformlar için TradingFinder sitesinde sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 5 ve MetaTrader 4 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergeleri çalıştırıyoruz. Risk ve ödülü göstermek için önce bir işlem açmalıyız. TP'yi belirliyoruz ve ardından stop loss miktarı ve kar al miktarı bize gösteriliyor. Burada bir alım işlemi açıyorum. Stop loss miktarını bu seviyenin altına ve kar al miktarını ise bu seviyenin üstüne yerleştiriyoruz. Grafiğin sol alt kısmında kar al ve stop loss miktarları belirtilmiştir. Ayrıca farklı semboller üzerinde birkaç işlem yapıyorsanız kar al ve stop loss miktarlarını sizin için hesaplayıp ayarlar bölümünde gösterir. Giriş bölümünde bize özel göstergenin tema veya şablonuna ilişkin seçenekler bulunmaktadır. İlk kısım karanlık tema, aydınlık tema ve otomatik seçeneklerini içerir. Karanlık tema seçeneğini seçtiğinizde grafiğe bir karanlık şablon uygulanır. Aydınlık tema seçeneğini seçtiğinizde grafiğe aydınlık bir şablon uygulanır. Grafiğimde bulunan şablon, otomatik seçeneği seçildiğinde yalnızca mumların rengini değiştirir. Kar mumları açık yeşil, düşüş mumları ise açık kırmızı renge dönüşür. Sonraki bölüm sembol moduna ilişkindir ve iki kısımdan oluşur. İlk seçeneği seçtiğinizde yalnızca bu sembolün kar ve zarar seviyelerini gösterir. Tüm semboller seçeneğini seçtiğinizde açık olan her sembol için kar ve zarar seviyelerini hesaplar ve size gösterir. Sonraki bölüm varsayılan olarak devre dışı olan ve etkinleştirebileceğiniz Magic Number ile ilgilidir. Burada Magic Number değerini belirleyebilirsiniz. Bir sonraki bölüm varsayılan olarak devre dışı olan ve etkinleştirebileceğiniz yorum kullanımı ile ilgilidir. Yorum miktarını belirleyebilirsiniz. Son bölüm ise ekran ayarları ile ilgilidir. İlk kısımda 4 farklı seçenek bulunmaktadır. Ekranı grafiğin sol üst, sol alt, sağ alt ve sağ üst köşesine yerleştirebilirsiniz. Sonraki bölüm ekran ayarlarıdır ve ekranı sayfaya göre ayarlamanıza olanak tanır. X ekseninde ve yatay eksende 10 piksel mesafe verilmiştir ve bu miktarı değiştirebilirsiniz.
Sonraki bölüm ekran ayarları ile ilgilidir. Y ekseninde dikey eksende varsayılan olarak 35 değeri vardır ve mesafeyi piksel cinsinden ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki bölüm kutunun genişliğini ayarlayabileceğiniz bölümdür. Ardından kutunun yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Yazı tipi ayarları bölümü yazı tipini ve boyutunu bu bölümden değiştirebilmenizi sağlar. Yazı tipi rengini, yazı tipi stilini ve kutuyu değiştirebilirsiniz. Ayrıca kutunun kenarlığını da değiştirebilirsiniz. Varsayılan olarak mavi renkte ayarlanmıştır. Son bölüm ise zamanla ilgilidir. Eğer etkinleştirilirse mumlar ve grafikler kutunuzun üzerine geldiğinde kutuyu mumların arkasına alır ve mumlar kutunun üzerine yerleşir. Burada karanlık şablonu seçiyorum ve varsayılan olarak onaylıyorum. Görüldüğü gibi şablonum karanlık olarak ayarlandı ve gösterge grafiğimde uygulandı. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitimine son verdik. Yorumlar bölümünde görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarsınız.